Merhaba arkadaşlar. Gezgin İkili kanalına hoş geldiniz. Bugün A T V kiraladık. Evet, A T V'miz. Şöyle göstereyim. Ve Marmaris'in altını üstüne getireceğiz bu motorla. Hadi o zaman hazırsak videoya geçelim hemen.
Evet, şimdi A T V ile Milli Park'a geldik. Marmaris Milli Parkı. Ormanların içinde bir yer. Sanırım deniz görüyor. Birazdan gezeceğiz buraya hep birlikte. Bakalım nasıl bir yer.
Gidelim o zaman. Let's go.
Bunu bırakması zor geliyor. Gerçekten bununla gezmek varken niye buraya geldik bilmiyoruz. Ama hemen gezip tekrardan tura çıkalım.
Hadi o zaman.
Evet, burası doğa eğitimi ve sergi alanıymış.
Burada
Bakalım sergide neler var.
hemen bakalım. Yılan var, baykuş var, tilki var, tarakta var, yengeç, sincap, ayı.
Evet, Alani ile hayvanları öğreniyoruz.
Gidelim. Burada deniz canlıları. Burada.
Şöyle göstereyim.
Gidelim.
Bitki alemleri.
Evet, bunları da öğrendiğimize göre gidelim.
Yeşillikler arasından devam edelim.
Burada spor yapması çok güzel olur.
Evet, spor yapmaya mı geldik buraya?
Hayır, A T V binmiyor.
Şu sözü okumak istiyorum, çok hoşuma gitti. Ağaç toprağın çocuğudur, onu çocuğunuz gibi koruyunuz.
Evet, sırada çok önemli ve mühim bir bilgiyi söylemeye geldi. Yani bu çok gerçekten çok önemli. Gel.
Söyle.
Tuvaletler şu taraftaymış. Bu çok önemli. Gerçekten bazı durumlarda tuvalet bulamıyor insanlar. Evet. Deniz hemen şurada gözüktü. Denizi de görelim, sonra A T V turumuza başlayalım. Evet. Denize doğru gidiyoruz, kıyıya doğru.
Güneş tam tepede ama serin burası gerçekten, ağaçların altında olduğu için.
Evet.
Mükemmel bir ortam.
Evet.
Sanırım burada piknik falan yapılıyor.
Evet. Burada etkinlik var galiba. Bugün etkinliğe denk geldim.
Evet.
Şuradan gidelim ya.
Nerede?
Ve buradan deniz kenarı. Ormanın içinden deniz kenarına çıkmak gerçekten muhteşem. Yeşilin ve mavinin birleştiği yer gibi.
Evet. Karşı taraf İşmeler tarafı olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Galiba İşmeler şu taraf. Evet, şu taraf. Sol tarafta. Sağ tarafımızda sahil güvenlik var. Sahil güvenlikle işi olanlar burada gelebilir. Güzelmiş. Beğendim. Sen?
Ben de beğendim. Hoşuma gitti gerçekten. Mavi ve yeşil.
Aa, yengeç. Bak bak yürüyor.
Gözüküyor mu? Tam kafanın altında. Çekil orada. Evet. Bakın Alihan'ın kafasının gölgesinin hemen ucunda bir yengeç duruyor.
Bunu çıkarıp yiyorlar değil mi?
Evet.
O da yanımıza geliyor bak.
Sen tut. Yürüyor gidiyor bak. Bak yan yan gidiyor.
Ha. E, öne mi gideceğim? Şimdi isterseniz
Şuraya da bir göstereyim şöyle. Marmaris Ulusal Parkı'nı da böyle dolaştıktan sonra bakalım sıradaki rotamız neresi olacak? Sürpriz.
evet, sürpriz.
Biz de bilmiyoruz daha.
Şimdi A T V'ye gidelim.
Evet.
Yo. Yo. Japon.
Çin işi, Japon işi, bunu yapan iki kişi.
Evet, bizim de kasklar Japon askerine benzedi bugün.
Evet. Evet, şimdi içmelere geldik.
Evet, şu anda A T <laughs> Beni konuşturmuyor yani kesinlikle.
<laughs>
Evet, İçmelere geldik. Burada marketten bir şeyler aldık, soğuk içecekler. Dedik bir yerde oturalım, bari onları içelim.
Sahili göstermeye gerek yok zaten bisiklet turundan izlediğiniz gibi.
Evet.
Yani
O yüzden sahile inmedik bile zaten. Ee, yanımızda mayolarımız falan yok. Gerek yok. Zaten biz A T V'den aşağı inmek istemiyoruz gerçekten.
A T V için çıktık.
Şu anda bununla dolaşmak istiyoruz.
Bir gün boyunca A T V'ye bindik.
Evet.
Videonun ismi bu. Evet, buldum.
Evet, şimdi o zaman tekrardan binip, evet.
Yola çıkalım.
Yol kenarında deniz manzaralı bir yer gördük ve burada dedik mola verelim ve içeceklerimizi burada içelim. Böyle bir yer.
Motoru hemen gölgeye alalım, gidiyorlar. Alalım değil mi?
Al.
Alalım.
Şu anda geldiğimiz yer e, İçmeler Aşıklar Tepesi'ymiş.
İki aşık.
Kafaları karışık.
Motorumuz da orada.
Evet.
Motorumu özledim. Hemen gidelim.
Evet, oturduğumuz bir yerde hiç durdurmuyor Alihan bizi. Hemen diyor ki hadi hadi hadi. Al kamerayı tut.
Motoruma, motoruma.
Ortam şahane.
Gerisi bahane.
O zaman ne yapıyoruz? A T V'ye biniyoruz. Aşağı kadar sürmek istiyor musun? Nasıl gölge? İyi mi?
Ha.
Ee,
Şu anda da bir orman yoluna geldik. Bu orman yolundan dolaşıp Armutalan'a çıkacağız. Armutalan merkezde de bir orman yolu daha var. Ee, savaşı yapılan yerler zaferi de. O yola doğru gideceğiz. Bu yolda gerçekten harikaymış. Değil mi?
Evet, süper.
Şu anda Marmaris'ten çıktık. Ve nereye gittiğimizi biz de bilmiyoruz. Bir yerlere gidiyoruz işte.
Datça'ya gidiyoruz. Buradan bir dağ yolu bulduk. Şimdi o yoldan çıkıyoruz yukarıya. Acaba bu yol nereye gidiyor? İki gezgin olarak e, bu kez nereye gittiğimizi bilmeden geziyoruz.
Belki domuz çıkar, belki ayı çıkar.
Bakalım. Bu yol üzerinde Marmaris'i tepeden görebileceğimiz Marmaris manzarası var. Hatta safari turundayken e, en son olarak e, burada fotoğraf çekilmiştik. Şimdi oraya geldik. Oraya tekrardan göstereyim. Şu anda bir oturduk artık. Çok yorulmuşuz.
Güneş çarptı, güneş çok kötü.
Aynen. Of, sıcak felaket.
Yani yandık. Bayılacağım şimdi sıcaktan.
Gözün çıkar bakalım yanlış mı? Evet, şuraların yanmış.
Yan. Evet. Birazdan kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet, şimdi tekrardan az önceki dağa geldik. Ee, birazcık yiyecekler falan aldık, içecekler aldık. Burada birazcık dedik zaman geçirelim.
Evet. Çünkü hava çok sıcak. Yani bunu aldık.
Aynen, artık gerçekten A T V turunun sonuna geldik.
Ten rengim değişti ya. <laughs> Şuna bak. Evet.
Amele yanığı oldu.
Ama da yanı oldu. Cipsimizi yiyelim abi.
Hadi o zaman daha sonra görüşürüz. Evet, tekrardan merkeze geldik.
Evet.
Marmaris'in altını üstüne getirdik yani.
Her yerine gittik ya. Gitmediğimiz yer kalmadı.
Aynen. Sabahtan beri hatta gittiğimiz yerlere iki üç kez dolaştık yani.
Yayalar öncelikli olduğu için yayalara yol verdik.
Şu anda sahil kenarından gidiyoruz. Şöyle göstereyim şu taraftan.
Sola dönüyor.
Korkutucu değil mi?
Evet.
Evet. Yavaş. Islanma buralara.
Kontrol bende.
He?
Kontrol bende, sen sıkıntı etme.
Bana bak. Evet arkadaşlar, bu sıcakta Marmaris'in altını üstüne getirdik. Artık motoru teslim etme zamanı geldi. Kiraladığımız yere bu motoru bırakmaya gidiyoruz artık. Hadi şimdi teslim etmeye gidelim motoru.
Bas gaza. Ay, telefon elimden düşecek. Evet, artık teslim ediyoruz. Sona geldik.
Motoru teslim ettik artık. Şimdi gidelim. Motoru. Başka bir işleme gerek var mı? Herhangi bir işlem yok. Evet arkadaşlar, A T V'yi teslim ettik. Yaklaşık iki, iki saat oluyor değil mi?
Evet, iki saat oldu.
Çünkü denize girdik hemen. Şimdi bu videoyu beğenme vakti. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.